Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sensil Evde'nin yeni bölümüyle karşınızdayım. Bu bölüm yine çocuklara özel olacak. Bu serinin daha önceki bölümlerinde çocuklar için bir oyun evi ve onların odası için dekoratif ürünler yapmıştık. Bugün de onların çok keyif alarak oynayacaklarını düşündüğüm bir stand hazırlayacağım. Bu standı isterlerse evde market ya da manav olarak kullanabilir çocuklar. Ama dilerlerse hazır yaz ayları da yaklaşıyor. Bahçeye çıkarıp böyle limonata satacakları ya da böyle farklı amaçlarla kullanabilecekleri bir stand olarak da kullanabilirler. Hadi bakalım, hazırsanız başlayalım. Bu proje oyun evi videosunda olduğu gibi oldukça detaylı bir proje. Yani bu videoda sizlere birden çok fikir sunmaya çalışacağım. Ve ilk olarak standı yaparak işe başlamak istedim. Ben bunun için 4 adet ahşap kutu kullandım. Aslında ahşap plakalardan kendim inşa etmeyi planlıyordum. Ama bu kutular karşıma çıkınca işimin ne kadar kolaylaştırabileceğini fark ettim. Ve bu kutuları yapıştırarak standımı yapmaya karar verdim. Ben bu kutuları yapıştırmak için Selsil D4 dolap toplama yapıştırıcısını tercih ettim. Yapıştırıcıyı kutuların arasında güzel bir şekilde uyguladıktan sonra birazcık ağırlık koydum ve 20 dakika kadar yapıştırıcının donmasını bekledim. Kutularımı önce ikişerli gruplar halinde yapıştırdım. Sonra bu ikişerli grupları birbirine yapıştırarak yani aslında böyle dörtlü bir raf sistemi elde ettim. Kutular birbirlerine yapıştıktan sonra bu manavımıza bir dükkan tentesi hazırlayabilmek için yan kısımlarına ikişer adet çubuk yapıştırmaya karar verdim. Yine bu çubukları da Selsil D4 dolap toplayıcı kullanarak yapıştırdım. Burada önemli olan nokta çubuklar uzun olduğu için böyle sabit durması gerekiyor. O yüzden gördüğünüz gibi yan tarafa bir düzenek hazırladım. İşte tabure koydum, üzerine kasa koydum. Yetmedi, tam böyle eşit boyda olması için bir iki tane kitap ekledim. Siz de böyle bir düzenek oluşturabilirsiniz. Yine Selsil D4'ü uyguladıktan sonra 20 dakika kadar kurumasını bekledim. 20 dakika sonunda gayet sağlam bir şekilde çubuklarım yapışmıştı.
Daha sonra bu standı çocuklar için biraz daha böyle keyifli bir hale getirmek istedim ve renklendirmeye karar verdim. Ben böyle hem erkek hem de kız çocuklarına hitap edebileceğini düşündüğüm çok tatlı bir mint yeşil kullandım. Hatta bu boyanın tam olarak adı açık adaçayı olarak geçiyor. Yine açıklamalar kısmında ismini yazarım. Kullandığım boya hibrit boya. Ben boyayı sulandırmadan kullandım. Böyle biraz daha hızlı kapatıcılık elde etmek için ve toplamda 2 kat uyguladım. Boyama işlemi bittikten sonra böyle çok güzel çizgili döşemeli bir kumaş buldum. Bence dükkan tentesi olmaya çok uygundu. Hatta kenarlarına böyle makasla yarım daire şeklinde parçalar kestim tam bir tente gibi görünmesi için. Ve ahşap zımbam yardımıyla çubuklara sabitledim. Yapıştırabilirsiniz tabii ki. Ben hatta birazcık yamuk yapmışım. Videoyu düzenlerken fark ettim bunu ve sonrasında düzelttim. Evet, artık standımız hazır. Sıra geldi bu standın içine küçük ıvır zıvırlar yapmaya. Ben öncelikle kasa ve sepet yaparak işe başlamak istedim. Boğaz çubuklarından küçük kasalar yaptım. Bunun için öncelikle makasım yardımıyla boğaz çubuklarının kenarlarını düzleştirdim. Daha sonra daha kalın yapıda 4 adet çubuğun kenarlarına selsili hızlı yapıştırıcı kullanarak bu çubukları yapıştırdım. Aslında çok fazla anlatmaya gerek yok. Zaten izlediğinizde çok rahat anlayabileceksiniz. Bu kasayı yapmak gerçekten çok kolay. Ama neden hızlı yapıştırıcı kullandım onu söyleyeyim hemen. 3 saniye içinde yapıştırıyor bu yapıştırıcı ve bu tarzda böyle küçük pratik işlerde gerçekten çok kullanışlı oluyor. Kasanın tamamlanmış halini çekmeyi unutmuşum ama zaten videonun sonunda detaylı bir şekilde gösteriyorum. O yüzden bir endişeniz olmasın. Bir de böyle atölyede artan kontrplak parçalarından küçük parçalar kestim. Onları da bu kasaların içine yerleştirebileceğim böyle küçük levhalar mı diyeyim artık, ne denir ona? İşte üzerine havuç 5 TL, yumurta 1 TL gibi şeyler yazabileceğim levhalar hazırlamak istedim. Böyle kenarlarını bantladım bu kontrplak parçalarının ve içlerini de kara tahta boyasıyla boyadım. Ama tabii ki kara tahta boyası olmak zorunda değil. Sadece siyah akrilik boya da kullanabilirsiniz.
Boya kuruduktan sonra bu kontrplak parçalarının arkasına yine Selsil hızlı yapıştırıcı kullanarak birer çöp şiş yapıştırdım. Böylece bu levhaları kasaların içine rahatça yerleştirebildim. Atölyede atmaya kıyamadığım onlarca kutu olduğu için bunları da hasır görünümlü sepetlere dönüştürebilirim diye düşündüm. Ve bunun için kağıt ip kullandım. Kağıt ipleri saç örgüsü yaptım. Yani bildiğiniz saç örgüsü. Sadece ikişerli gruplar haline yaptım ki biraz daha böyle kalın dursun. Ve böyle uzun uzun ördüm. Daha sonra Selsil hızlı yapıştırıcı kullanarak kutumu bu örgülerle kapladım. Burada bahsetmek istediğim şey, her bir sıranın sonunda her bir sırayı yapıştırdıktan sonra örgüyü kesip tekrar baştan yapıştırdım. Böylece her bir sıranın düzgün görünmesini sağlamaya çalıştım. Ve tabii ki bu markete ya da manava yiyecek yapmasak olmazdı. Ben bu videoyu çekerken ciddi migren atakları geçiriyordum. O yüzden böyle çok fazla yapamadım. Ama yine de böyle birkaç tane de olsa fikir sunmak istedim sizlere. Önce böyle elimde polar kumaş vardı. Bunları makarnaya dönüştürmek istedim. Pinterest'te bu tarz şeyler görmüştüm ve çok hoşuma gitmişti. Gördüğünüz gibi böyle polar kumaşı sürfile makasıyla kenarlarını kesip böyle tırtıklı bir hale getirdim. Ve daha sonra ortasını büzerek kelebek makarna haline getirdim. Dilerseniz polar kumaşınız yoksa keçe de kullanabilirsiniz. Ama polar kumaş böyle yumuşacık olduğu için şekil vermesi çok kolay oluyor açıkçası. Ve yine aynı kumaştan ravioli görünümlü şeyler de yaptım. Dedim ki böyle bunları paketlerin içine koyup makarna gibi satabiliriz diye düşündüm bu markette. Ve bence sonuç gerçekten çok güzel oldu. Evet, ikinci yiyeceğimiz bir sarımsak. Burada aslında ilhamımı şuradan aldım. Benim jenerasyonum hatırlar. Eskiden böyle annelerimiz poşetlerin içine pamuk koyar. Onları böyle sarımsak haline getirir. Mutfakta dekoratif olarak kullanırlardı. Ben burada sadece poşet yerine yine polar kumaş kullandım. Daha böyle yumuşak olduğu için çocuklara daha uygun olduğunu düşündüm. Bir dairenin etrafını terledikten sonra birazcık büzdüm ve torba haline getirdim. Daha sonra bu torbanın içini elyafla güzel bir şekilde doldurdum ve o büzdüğüm kısmı iyice sıkıştırarak orayı kapattım. Hatta böyle iyice büzdükten sonra birkaç tane dikiş atarsanız oranın iyice sağlam olmasını sağlarsınız. Ama tabii ki şu anda sarımsağa benzemiyor. Buna tam bir sarımsak görünümü kazandırmak için böyle dilimler yapmak gerekiyor. Bunun için de iğnemi bu hazırladığım topun tam ortasından batırdım ve İpi böyle birazcık elinizle çektiğinizde, sıkıştırdığınızda orada bir dilim oluştuğunu göreceksiniz. Bu şekilde bir sarımsak görünümü kazandırdım bu topa. Orta kısmı içinse kağıt ip ya da rafya kullanabilirsiniz. Bizim böyle atölyede paketlerin içinde kullandığımız böyle doğal rafyaya benzer bir malzeme vardı. Ondan biraz kırparak selsil kontak yapıştırıcıyla yapıştırdım ve gerçek bir sarımsak görünümünü elde ettim. Bence gerçekten çok güzel oldu. Yine aynı büzme yöntemini kullanarak bu kez bir havuç hazırladım. Ancak bu kez turuncu polar kumaşım yoktu. O yüzden bu havuçları keçeyle hazırladım. Yani gördüğünüz gibi keçeyle de yapmak mümkün. Sadece böyle polar daha pofuduk pofuduk durduğu için o yumuşaklığı çok hoşuma gidiyor. Keçe biraz daha sert duruyor diyebilirim. Bu şekilde içini doldurduktan sonra parçamın ağız kısmını yine sarımsakta olduğu gibi kenarını terledikten sonra büzdüm. Aslında tek, tek yapacağınız işlem bu kadar gerçekten. Daha sonra yapay çiçeklerimden birkaç dal kestim ve o büzdüğüm ağız kısmına selsil kontak yapıştırıcıyla yapıştırdım. Burada isterseniz o dalları büzme işlemi sırasında havucun içine yerleştirip öyle büzebilirsiniz. Yani o dallar araya sıkışacaktır. Ama ben oradaki o büzgü görünümünü, görüntüsünü kapatmak için yapıştırmayı tercih ettim. Ve sıra geldi bu videonun son projesi olan yazar kasaya. Son projesi ama bence en güzel projesi. Yani benim en sevdiğim oldu. Bir yazar kasa olmadan bu marketi ya da manavı yapmak, tamamlamak istemedim. Çünkü çocuklar böyle şeylerle oynamayı gerçekten çok seviyorlar. Ve bu yazar kasayı yine atölyede bulunan, atmaya kıyamadığım karton kutularla yapmaya karar verdim. Önce kapaklı bir kutu buldum. Bir de o kapaklı kutunun içine sığabilecek büyüklükte kapaksız bir kutu kullandım. Kapaksız kutunun ölçülerini aldıktan sonra o kapaklı kutumda bir delik açtım. Ve gördüğünüz gibi çekmecemi oluşturmuş oldum aslında. Bu çekmeceme bir de ahşap boncuk yapıştırarak bir kulp hazırladım. Bunu yapıştırmak için selsil kontak yapıştırıcı kullandım. Ve yine selsil kontak yapıştırıcıyla kutumun kapağını da yapıştırdım. Çünkü bunu kapalı kullanacağız. Bizim kullanacağımız asıl bölüm çekmece. Daha sonra kutumu renklendirmek için Selsil'in açık gri renkteki sprey boyasını kullandım. İki kat boya uyguladıktan sonra kutumda istediğim kapatıcılığı yakaladım.
Bu yazar kasanın tuşlarını nasıl yapsam diye düşünürken çocukların gerçekten basabilecekleri tuşlar olmasını istedim. O yüzden de en uygun fiyatlısından bir hesap makinesi kullanmaya karar verdim. Ama önce buna bir yuva yapmam gerekiyordu. Kartondan gördüğünüz şekilde bir parça kestim ve bunu birazcık daha şık bir hale getirmek için hem de kartonu biraz daha sağlam bir hale getirmek için, yırtılmaması için kumaşla kaplamaya karar verdim. Bu gördüğünüz karton parçayı ben tabii ki kendi hesap makinemin ölçülerine göre kestim. Siz de bu şekilde kesebilirsiniz ve sensir kontak yapıştırıcı yardımıyla rahat bir şekilde kumaşla kapladım. Dediğim gibi bu kartonu kumaşla kaplayarak hem görünümünü daha güzel bir hale getirdim hem de çok daha sağlam bir hale getirdim. Kaplama işlemi bittikten sonra hesap makinesini yerleştirmeden önce onu böyle üst kısmını dayayabileceğim bir alan yapmak istedim. Bunun için böyle iki tane ahşap parça buldum atölyede. Hemen onları hızlı yapıştırıcı yardımıyla yapıştırdım ve artık bu yuvanın içine hesap makinesini yerleştirebiliriz. Bunun için ben sensir kontak yapıştırıcı uyguladım kenarlara ve hesap makinemi yerleştirdim. Yazar kasam için bir de fiş bölümü hazırlamak istedim. Bunun için ahşap boncuklar ve bir parça çubuktan faydalandım. Ahşap boncukları hızlı yapıştırıcı yardımıyla yapıştırdım ve daha sonra çubuğumun etrafına da kağıttan bir rulo yaptım. Ve bu çubuğu boncukların içinden geçirdiğimde fiş bölümüm hazırdı. Yazar kasamın çekmecesi için küçük bölmeler hazırlamak istedim. Bunun için böyle atölyede diğer projelerden artan ahşap parçalar vardı. Bunları kullandım. Daha sonra kutumu renklendirmeye karar verdim. Aslında başta böyle bir planım yoktu. Eğer böyle bir planım olsaydı büyük olasılıkla boncuğu yapıştırmadan önce yapardım bu işlemi. Ama sonrasında biraz daha böyle güzel görünmesini istediğimden renklendirmeye karar verdim ve farkında olmadan fonumla aynı renge boyamışım. Ve sıra geldi parçaları birleştirmeye. Ben bunun için sensir kontak yapıştırıcı kullandım. Hazırladığım tüm parçaları bu yapıştırıcı yardımıyla birleştirdim. Ve son olarak yazar kasam için kağıt paralar hazırlamak istedim. Aslında çok fazla uğraşamadım. Sadece karton parçalarının üzerine sayılar yazdım. Ama emin olun çocuklar buna bile bayılacaklar.
Evet, bugün yine çocukların dünyasına renk katacak çok keyifli bir stand hazırladık. Videonun başına da söylediğim gibi çocuklar bu standı çok farklı amaçlarla kullanabilirler. Ben bu tarzda projeleri çok seviyorum. Yani çocuklar için bir şeyler hazırlamayı çok seviyorum. Bilmiyorum, belki de küçük bir kızım olduğu için. Ama umarım bu videolar sizlere de ilham oluyordur. Ve şunu hatırlatmak istiyorum. Siz de kendi yaptığınız projeleri Sensil'le evde etiketiyle paylaşın. Yaptığınız projeler Sensil'in Instagram sayfasında yer alsın. Ve tabii ki videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki projede görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.